Buğra kırdı.
Açtım.
Arkadaşlar benimki mor çıktı.
İki tane şeker. Oha, beş tane şeker çıktı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, gözden lollipoplarımızı açıyoruz.
Arkadaşlar.
Sürpriz göz lollipoplarımızı açıyoruz bugün.
Evet arkadaşlar, e, kanalımızda görmüşsünüzdür. Biz bunun e, jelibonunu açmıştık. E, tadı çok güzeldi.
Evet.
Gittikçe büyüyor.
Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakalım açalım. Ne çıkacak içinden. Bu arada ben bunu
Çok heyecanlıyım, direkt açacağım.
Arkadaşlar,
Aç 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 aç.
e, daha önceden açmıştım.
arkadaşlar, arkadaşlar, e, bu gözü
Hadi açın hadi.
Hadi aç.
gözü mor olduğu zaman kutusu mor çıkıyor. Her şey mor.
Hadi açın bakalım, görelim nasıl çıkacakmış.
Açamam.
Buğra kırdı.
Açtım.
Arkadaşlar benimki mor çıktı.
İki tane şeker. Oha, beş tane şeker çıktı.
Oo!
Beş tane şeker çıktı. Arkadaşlar beş tane şeker.
Bu şey. Evet.
Arkadaşlar.
Ben açamadım.
Beş tane bir de arkadaşlar beş, beş tane şeker çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki bu şekilde gösterdiğim gibi.
Ben ne
Evet bakacağız. Bana o arkadaşlar bakın bana bunlardan çıktı.
Arkadaşlar harita.
Ama buradakiler hep göz şeklinde ama.
Dutlu çıktı bana.
Arkadaşlar harita.
Arkadaşlar bende de bir tane harita çıktı ve benimki göz jelibonların şu gibi arkadaşlar, bu şekilde. Ben mavi çık seçtim ama mor çıktı.
Hmm. Bulmaca gibi bir şey o, bulmaca.
Evet. Yapboz gibi bir şey.
Ama
Arkadaşlar unicorn çıktı ya.
Şimdi oyuncağına bakalım.
<laughs> Burada unicorn çıkmış.
Bir de şu çıktı.
Unicorn sticker. Değil mi?
Aa, bende de unicorn.
Sticker'ı.
Aa şey arkadaşlar tavuklu çıkmış.
Aa,
İşte görebiliyorum.
Dövme.
ben de.
Dövme galiba.
Bana unicorn.
Bakın ben de böyle.
Sticker bu arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben dolabıma yapıştırırım ben bunu.
Şimdi arkadaşlar oyuncağına geçtik. Bakalım bu oyuncak hangisi?
Arkadaşlar bu ne için?
Oo.
Size hangi, hangi oyuncak çıktı? Buğra.
Bana.
Defne. Aa, Defne'ninkine bak, bunlar çıkmış.
Bak orada. İçinde kalmış.
Defne'ninki ahudutlu. Benimki dutlu. Normal dutlu arkadaşlar benimki.
Hmm.
Sevdiğim meyve türü. <laughs>
Seninki meyveli dışı.
Evet.
Oha.
Bakalım bu ne arkadaşlar?
Aa, onda da aynısı bende
Bu ne be?
Oyuncağınızı yapın bakalım nasıl olacak.
var.
Bu şekilde.
Hmm.
Arkadaşlar, arkadaşlar harita ne işe yarıyor?
Bakalım bu ne?
Kartmış bu.
Hayır, o oyun Defne.
Galiba.
Üstüne takıyorsun onu Buğra.
Açılmıyor.
Arkadaşlar bu
Takılmıyor. Aa bu dönüyor.
evet dönüyormuş bu. Bu takılmıyor bu arada.
Fırıldak. Fırıldak galiba.
Bu bu arada takılmıyor.
Takılır, onun yerleri vardır.
Bu ne? Bu ne?
Bak onun yerleri vardır, ona göre takacaksın.
Kuru mu acaba? Bakalım bir.
Arkadaşlar biz takıp geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bana bu çıktı.
Dur arkadaşlar ben,
Benimki bu şekilde oldu.
Bu be.
ben size
Yapışkanları vardı, onları yapıştırdık.
Evet bakın arkadaşlar.
Yerine taktık.
Ay olmadı pardon.
Ar- arkadaşlar şekerleri böyle benimkileri.
Harita. <laughs>
Arkadaşlar.
Beş tane
Seninki neyle?
Arkadaşlar.
Evet. Bu
Bakabilir miyim?
morlarla.
Buğra'nın.
Mor mor mor.
Defne, Buğra bir tanesi.
Defne seninkini de ver.
Bu Defne'nin.
Hayır hayır.
Defne senin oyuncağını da ver.
Bir tane fazla var.
Oyuncağımı. Arkadaşlar benimki çilekli.
İşte bunlar çıktı içinden arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki çilekli.
Şöyle değiştirek mi?
Beşer tane şeker çıktı içinden.
Evet.
Arkadaşlar değiş
Arkadaşlar ben de.
Böyle bir bulmaca çıktı.
değiştirdik.
Arkadaşlar aynısı bana çıktı.
Evet.
Allah kendininkini gösterir misin?
Ne? Ha arkadaşlar ben bunu bilerek buraya koydum ki kaybolmasın diye.
Evet.
Bende de bu arada bu çıktı.
Bir de şunlar çıktı.
Evet. Arkadaşlar onlar bu arada dolaba yapıştırmalık yani. Dolaba yapıştırabiliyormuş.
Bunu defterinize, kitabınıza yapıştırabilirsiniz.
Evet.
Ya ben kız mıyım ya?
Bu dövme.
Bakın arkadaşlar.
O benim de olabilir.
Irmak'a da farklı bir şey çıkmış.
Hayır hayır bu benim.
Evet.
Defne ile Buğra'ya aynısı
Hayır o benim.
Benim.
çıkmış.
Benim. Hayır abla o benim.
Arkadaşlar bunun bu arada çözme videosu da gelsin mi?
Benim benim.
Ben bana çıkmıştım.
Yani arkadaşlar burada mesela bunda e, hangi
Bak seninki bunlar.
Hayır.
gözün rengi çıktıysa onu o e, mesela bu gözden ben bu göze getireceğim.
Gördün mü? Arkadaşlar ben gidince
Arkadaşlar bakın ben bunu yapıştırdım. <laughs>
Çok güzel bir oyun bence.
ben bir yere gidince buradan
Harita gibi.
Evet.
evet.
Arkadaşlar
Evet, ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz.
like atıyoruz.
Bildirim butonu açmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.